Herkese merhaba, Metin Hocam merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ilk bölümde accounting yani muhasebe dersini anlayabilmemiz için mutlaka bilmemiz gereken bazı kavramlardan bahsedeceğiz. O kavramları şurada görüyorsunuz. Şimdi sırasıyla anlatalım. Evet, az önce bahsettiğim bu önemli muhasebe kavramlarından kayıtla başlayalım. Ne demekmiş kayıt? Muhasebe dilinde arkadaşlar record olarak göreceksiniz kaydı. Buradan da anlayacağınız şey şu. Ticari işlemleri not alma işine biz muhasebede record yapma işi yani kayıt yapma işi diyoruz. Tabi bu not alma işi bu derste öğreneceğimiz muhasebe kurallarına göre yapılacak. Taking notes about business transactions. Neymiş Metin Hocam kayıt ya da record?
Ticari işlemleri not alma işlemiymiş.
Güzel. Şimdi gelelim bu record'u yani not alma işleminde hangi özel kelimeleri kullanacağım sorusuna. Evet arkadaşlar, sonuç olarak not alma işleminde kullanacağımız hesap isimlerine biz account names diyeceğiz. Ve buradaki hesap kelimesini matematiksel bir işlem gibi düşünmüyorsunuz. Hesap ismi derken kastettiğimiz şey ticari işlemleri yani business transaction'ları, ki buna örnek verecek olursak bir firmanın mal alıp satması, borç verip borç alması, bunların her biri birer business transaction'dır. Dolayısıyla ticari işlemleri kaydederken yani record yaparken, az önce record'da öğrendik, kullanılması gereken özel kelimeler var. İşte biz bu özel kelimelere accounts name yani muhasebede kullanılacak olan hesap isimleri diyoruz. Bir örnek verecek olursak daha iyi anlayacaksınız. Şöyle düşünelim. A firması bir ürün satıp karşılığında 100 dolar aldı. İşte alınan bu 100 doları kaydetmek için yani record etmek için acaba hangi kelimeyi kullanacağız? Şimdi aklımıza iki kelime gelebilir. Money diyebilirsiniz, cash diyebilirsiniz. İşte arkadaşlar kafamıza göre kelime kullanmıyoruz. Bunun belirli kuralları var. Örneğin firmanın almış olduğu nakit paraları muhasebede her zaman cash olarak kaydediyoruz. Yani money'i kullanmıyoruz mesela. Tekrarlayacak olursak bir ticari işlemi kaydederken hiçbir zaman kafamıza göre kelimeler kullanmıyoruz. Onun yerine kullanılması gereken özel kelimeler var. İşte biz bu özel kelimeleri de diyormuşuz Metin Hocam.
Hesap ismi account names diyormuşuz. Mesela bu 100 doları aldığımız zaman bunu money diye değil cash diye kaydediyormuşuz.
Ve bu business transaction'ları not alabilmek yani record edebilmek için kullanacağımız bir sürü hesap ismi karşımıza çıkacak. Zaten muhasebe dersinin en önemli kısmı da kullanacağımız bu özel kelimeleri yani hesap isimlerini doğru seçmek.
Evet, böylece ilk iki kavramımızı yani record ve account ne demek, bu iki kavramı anlamış olduk. Şimdi gelelim muhasebe dilinde assets ne demek, liabilities ne demek, owner's equity ne demek? İlk olarak assetlerden başlayalım. Daha iyi anlamanız için şuraya muhasebede kullanacağımız bazı hesap isimleri yazdım. Örneğin cash hesabı. Firmanın sahip olduğu cash yani nakit tutarlar firmanın varlıklarından bir tanesi olacağı için asset bölümüne girer. Yine aynı şekilde firmanın bir alacak senedine sahip olduğunu düşünelim. Bu arada yavaş yavaş bu kelimeleri de öğreneceğiz. Ben örnek olsun diye baştan birkaç tane yazdım şimdilik. Note demek arkadaşlar senet anlamına geliyor. Receivable alacak demek. Dolayısıyla herhangi bir satış işleminden nakit almayıp da karşılığında bir senet aldıysak burada kullanacağımız hesap ismi notes receivable oluyor. Yani Türkçesi alacak senedi ve alacak senetleri de yine firma için hangi gruba girer hocam? Varlığıdır diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam.
Demek ki notes receivable'ı da asset grubuna dahil edeceğimiz hesap isimlerinden bir tanesi olarak düşünebiliriz. Yine daha basit bir hesap ismi düşünelim. Örneğin firmanın sahip olduğu binaları biz building kelimesiyle kaydedeceğiz. Yani hesap ismimiz building olacak. Eğer bir bina aldıysak düz ismiyle kaydedeceğiz yani. Building'i hangi hesap grubuna dahil edeceğiz yine? Firmanın varlığı olduğu için.
Asset grubuna kaydedeceğiz.
Şöyle basitçe assetler firma için neyi ifade ediyor? Altta yazdığım 2-3 örnekte anlamış olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii firmanın büyüklüğüne göre birçok varlık hesabına sahip olabilir bir firma. Fakat ben size burada çok basit 2-3 tane örnek vererek varlığın ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Şimdi firmanın borçlarını ifade eden diğer bir hesap grubuna yani liabilities hesap grubuna geçiyoruz. Liabilities neyi ifade ediyormuş hocam?
Firmanın borçlarını.
Onlar için de 2-3 tane hesap ismi şöyle alt tarafa yazdım. Örneğin bir banka borcu firma için borç olduğundan liabilities'in altında sınıflandırılır. Yine notes payable yani borç senedi oluyor arkadaşlar. Az önceki notes receivable alacak senedini ifade ediyordu. Şimdi notes payable dediğimiz zaman payable kelimesi ödenecek anlamında kullanıldığı için borç olduğunu düşünebilirsiniz bu senedin. Yani notes payable borç senedini ifade ediyor. Doğal olarak firmanın liabilities bölümüne dahil edebiliriz. Az önce belirttiğim gibi yine birçok liability hesabı var. Bunları bu bölümden sonra daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Son olarak da arkadaşlar firmanın öz kaynaklarını oluşturan, İngilizcesini Owner's Equity diye göreceğiz. Diğer hesap grubuna geçelim. Buna da en basit örnek olarak şirket sahibinin şirkete koyduğu paraları ifade eden sermaye yani İngilizce capital'ı örnek olarak gösterebiliriz. Yani capital hesabı neye örnekmiş hocam?
Öz kaynakları örnekmiş hocam.
Yani hocam bir sürü hesap ismimiz var fakat bu bir sürü hesap ismini biz 3 ana başlık altında grupluyoruz. Doğru mu?
Doğrudur. Ve diğer bilmemiz gereken kavramsa muhasebe denkliği, yani accounting equation. O denklemi yazabilmemiz için şuradan yola çıkıyoruz. Metin Hocam, bir firma varlıklarına nasıl sahip olmuş olabilir?
Ya öz kaynakla, yani kendi parasıyla o varlıklara sahip olmuştur ya da borçla, yani borçlanarak o varlıklara sahip olmuştur.
O zaman bu cümleden yola çıkarak şöyle bir denklik yazabilir miyiz? Firmanın varlıklarının kaynağı, yani varlıklarını nasıl elde ettiğini ifade ediyorum varlıklarının kaynağı diyerek, ya kendi öz kaynağıdır, owner's equity'sidir ya da borçla elde etmiştir. Bu durumu daha iyi kavrayabilmeniz için şöyle anlatalım. Firmamızın 10 dolarlık varlığı, yani asset'i bulunsun ve bu varlıkların 3 dolarlık kısmını kendi öz kaynağıyla almış olsun. 10 dolarlık varlığın 3 dolarını kendi öz kaynağıyla aldıysa geri kalan kısmını neyle almış olabilir Metin Hocam?
Geri kalan kısmını borçla almıştır hocam.
O zaman şunu diyebilir miyiz? 7 dolarlık kısmını da borçlanarak almıştır firma. Bu denklemin mantığını bu şekilde düşüneceksiniz. Şu rakamları silelim. Anlatımımıza devam edelim. Artık bizim şöyle bir muhasebe denkliğimiz vardır diyebiliriz. Firmanın tüm varlıkları ya owner's equity'den ya da liability'den geldiği için assetlerin tutarı liabilities artı owner's equity'ye eşit olmak zorunda. İşte biz bu denkliğe ne diyormuşuz Metin Hocam?
Accounting equation, yani muhasebe denkliği.
Bu muhasebe denkliğinden çok faydalanacağımız için hemen bu denklemle ilgili bir örnek yapıp sağlamlaştıralım bilgimizi. Örneğimiz geldi. Şöyle bir örnek. Suppose OES Company, Online Economic School Company, has the following accounts only. Sadece şu hesaplara sahip olan bir firma var arkadaşlar. Notes Receivable bölümünü soru işareti olarak verip bizim bulmamızı istemiş. Peki nereden bulacağız bunu? Şu eşitliği bilirsem buradan yola çıkarak Notes Receivable'da rahatlıkla bulabilirim. İlk olarak şunu yapmamız lazım. Bütün hesapların hangi hesap gruplarına girdiğini şöyle altlarına yazalım. Bank loan firmanın borçlarını ifade eder. Dolayısıyla liabilities grubuna girer. Bu bir liability hesabıdır. Şöyle yazdık. Capital yani firmanın sermayesiydi.
Firmanın kendi öz kaynakları grubuna giriyordu. Yani Owner's Equity bölümüne giriyordu. Dolayısıyla buna da Owner's Equity diyelim şöyle kısaca. Notes payable, az önce bahsetmiştik. Payable kelimesini görünce her zaman borç olduğu aklımıza gelecekti. Çünkü payable demek ödenecek demekti. Burada da bir borç senedinden bahsediyor. Dolayısıyla liabilities grubuna girdiğini biliyorum. Şunu da şöyle liability diye yazayım. Cash hesabı firmanın sahip olduğu nakit tutar. Cash her zaman firmanın varlıkları arasına giriyordu. Dolayısıyla şuna da şöyle asset yazalım. Ve şu tutarının ne olduğunu bilmediğimiz notes receivable hesabını da hangi gruba girdiğini belirtelim. Notes receivable alacak senedi demiştim. Böylelikle ufak tefek hesap isimlerini de kafanıza oturtabilirsiniz arkadaşlar. Notes receivable alacak senedi demekti ve firmanın varlıkları arasına giriyor demiştik. Artık şu denklemi kullanarak notes receivable nedir rahatlıkla bulabilirim. Çünkü assetler şöyle cash var elimde 3500 dolar. Notes receivable var, bilmiyorum. Bu ikisinin toplamı neye eşit olacaktı Metin Hocam?
Liabilities ve Owner's Equity'nin toplamını.
Liabilities 3000 dolarımız var. Başka liability var mı bank loan'dan başka?
Notes payable var hocam.
Notes payable'da yazalım. Onu da şöyle kısaca NP diye yazdım. Bakın notes receivable'ı kısalttım. Şöyle N/R diye, şunu da N/P diye yazdım. Bundan sonraki derslerde bu iki hesabı genellikle kısaltarak yazacağız. Şimdiden söyleyeyim. Notes payable'da 1500 dolardı. Liability'ler bitti sanırım. Dolayısıyla şu liability bölümünde toplayacağız. Ve son olarak owner's equity'leri gruplandıracak olursam sadece capital hesabı var elimde. Geldim şuraya capital olarak yazdım. 4000 dolar. Ve şu an 4000 dolarlık owner's equity'miz mevcut. Artı liabilities toplam ne kadar var Metin Hocam?
4500.
Güzel. Onu da yazalım. Bu ikisinin toplamı, liabilities artı owner's equity'nin toplamı neye eşit olacaktı?
Asset'e eşit olacaktı hocam.
Assetlerin toplamına eşit olacaktı. Bu ikisinin toplamı 8500 yaptığı için şuranın da 8500 olması gerekiyordu. Madem ki assetlerin toplamı 8500 olması lazım. Buradan da notes receivable'ın 5000 olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Çünkü 3500 cash var. Geriye kalan zaten notes receivable olacak. Onu da şurada 5000 diye göstereyim.